Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. E, Homend'in Türk kahve makinesini aldım. E, almayı düşünenler varsa fikir verir diye de video çektim arkadaşlar. Umarım yardımcı olur. E, kutunun içinden görmüş olduğunuz şekilde küçük bir plastik e, kahve ölçeği ve e, ürünün kendisi çıkıyor <laughs> doğal olarak. E, pişirme haznesinden ve e, hazne yuvasından oluşuyor ürün. Cihaz Türk kahvesi için tasarlanmış bir cihaz arkadaşlar. beş fincan kahve kapasitesine sahip. Taşmayı önleyen sensörü mevcut. Kahve piştikten sonra hazneyi çıkardığınızda makine kendini otomatikman kapatıyor. Herhangi bir düğmeye basmanıza gerek kalmıyor. Ee, ideal kıvam için malzemeleri e, tahta, tahta kaşıkla karıştırdıktan sonra hazneyi yuvaya oturttum. Ben videoyu çekerken öyle yapmadım ama e, gayet güzel çıktı kahve, köpüklüydü. Cihazı temizlemek için aşındırıcı temizleyiciler, metal nesneler ve sert fırçalar kullanmamanız e, öneriliyor arkadaşlar. E, ayrıca temizlemek için e, yani pişirme haznesinde meydana gelen tabandaki izleri, tortuları e, temizlemek için e, bir fincan sıcak suya birkaç tane limon tuzu koyup bekletmeniz, e, çözündükten sonra da durulamanız e, önerilmiş. Üründe su koymadan çalışmama emniyeti ve taşma emniyeti var arkadaşlar. Ee, otomatik kapanma, sesli ikaz gibi özellikleri var. Gücü beş yüz otuz beş watt, su kapasitesi üç yüz mililitre. Kahveyi özensiz bir şekilde hazneye döküp yerleştirmeme rağmen gayet güzel köpüklü bir kahve çıktı. Eğer kahvenizin daha e, köpüklü ve kıvamlı olmasını isterseniz soğuk suyla ve tahta kaşıkla e, karıştırarak yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer sormak istediğiniz bir şey varsa yorum kısmından e, yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.